Evet, Silivri'deyiz. Yusuf Bey'in şantiyesindeyiz. Marmara Çelik Yapı'ya vermiş olduğu işteyiz. Kendisi de burada. Bir video çekelim dedik. Yusuf Bey merhaba.
Abi hoş geldin. Eyvallah. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sağ olsun. Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür valla. Devam.
Yusuf Bey bize iş verdiniz.
Evet abi.
Hiç daha şantiyenin şeyi oluşmadan etmeden parasını da verdiniz.
Evet.
Nasıl, memnun musun bizden?
Abi senden referanslarımız vardı. Instagram'dan bulduk seni, hatırlarsan belki. Bir gün aradım, konuştum seninle.
Evet.
Ee, hem ilgili alakalıydın o konuda. Hani bilgi verme konusunda. Daha iş vermeden.
Evet.
Sonrasında çok şükür sen bize söylediklerini tutuyorsun. Biz sana söylediklerini tutuyoruz. Karşılıklı sözler tutulduğu vakitte işler hızlı yürüyor. Bu haldeyiz şimdi.
Buraya başlayalı bayağı hızlı gidiyor.
Dışı bitti gibi. Yani Ocak on beşte ruhsatımızı aldık.
Soğuk. Evet.
Sonra ama havalar falan kar kış vardı. Yine karda kışta da bayağı bir şeyler yapıldı. Şimdi dışarı sadece ne kaldı? Dekoratif sıva bitti.
Şubat'tan başlandı buraya.
Tabii Şubat'ı neredeyse burada. Bir buçuk iki aylık serüvenimiz var en fazla. O da arada da bir tatiller var, şeyler var.
Evet, bayram tatili vardı. Yağmurlar yağdı.
Evet, bayağı bir havalar
Çamurlar vardı. Ve bu pozisyona geldik. Yusuf Bey şantiyesi hızlı bir şekilde ilerliyor. Çünkü çatıyı, kenet çatı burasını kapatamadığımız için tavanı da kapatamıyoruz. Yoksa onlar da bitmiş olacaktı. Arkadaşlarımız burada iç duvarları yapıyorlar. Çatıyı yine kapatamadık ama duvarlar yapılıyor. Başka asistan ilerliyor. Genel olarak yapılan işten de memnunsunuz değil mi Yusuf Bey?
Çok. Şu an için çok şükür Allah'a.
Çalışan arkadaşlarımızdan da memnunsunuz.
Aynen abi.
Allah razı olsun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Sağ olun, var olun.
Eyvallah.